Merhaba arkadaşlar. Ankara Evren ilçesi Çatalpınar köyündeyiz. Şemsettin Güngör Bey'in bahçesinde. Burada yüz yetmiş ağaçlık cevizimiz var. Bunların şimdi aşısını yapacağız. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi üç. Önce bir ağacımızı bir keselim. Şimdi biz bu ağacımızın ana gövdesini yapacağız. Kollarına yapmayacağız. Çünkü niye kollarına yapmayacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koluna yapsak hepsi ayrı bir telden çalacak arkadaşlar. O yüzden biz bunu buradan en uygun yeri burası. Buradan aşı yapacağız. Biraz önce bu altlara çizik attık. Buradan ağlama yapıyor. Şimdi aşımızı yapalım. Motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi bıçağımıza perdahlıyoruz. Burada ana çeşit Chetner yapacağız. Tozlayıcı, ronde ve fernoir kullanacağım. Şimdi kalemlerimizi size açılışında gösterelim. Öncelikle testeremize böyle bir alıyorum.
Değil. Hüseyin miydi?
Böyle karşılığından aldık kalemlerimizin. Şu fazla.
Mehmet Usta ne kadar büyüyecek bu bu sene?
Şimdi bunlar Allah nasip ederse bu sene en az iki buçuk üç metre boyu olacak.
Maşallah.
Bunların yanına her iki kaleme bir tane üç metre boyunda beşe beş olacak. Sağlı solu dikilecek karşılıklı. Kalemlerimizin açılışı bu kadar.
Kaç sene duracak bu beşe beşte?
beşe beşler iki üç sene duracak. Çünkü sürgünler taze olduğu için kuvvetli olacak.
Hı.
Buradan kırılmasını iyice kaynayana kadar onlar duracak. Zaten bu burada dört tane kalem takacağız. Etrafında kallus kapatacak.
Onu iple bağlayacağız değil mi? beşe beş kenarlar.
beşe beşi kenarlara şuralara iple bağladıktan sonra sımsıkı kalacak orada.
Bağlayacağız.
Eğer beşe beş bağlamazsanız abi eğri büğrü büyüyor. Yani düşünün. <coughs>
Çok iyi.
Size görün, inşaatın temeli gibi. İnşaatın temeli nasıl sağlam olursa üstü de öyle sağlam oluyor. Ama temel sağlam olmasa ilk sarsıntı da gidiyor. Aynı ağaç da böyle. Siz onu düzgün bağlarsanız, güzelce bağlarsanız ok gibi büyüyor. Ondan sonra güzel bir taç oluşturuyor. Zaten aşı ikinci yıldan itibaren elli, altmış, yetmiş tane meyve vermeye başlıyor. Ondan sonraki sene kiloyla başlıyor artık bu. üç kilo, beş kilo her sene artıyor.
Biz bunlar, biz bunları dikeli yedi sekiz sene, yedi, yedi sene mi? sekizinci senenin içinde.
sekiz sene olduğunda abi işte aşısız olduğundan böyle gelişmiş bunlar.
He.
Meyve vermediğinden. Meyve verse bu kadar gelişmezdi.
Bize o zaman aşırı diye verdilerdi o zaman da.
Abi maalesef Türkiye'nin bu genel sorunu. İşini iyi yapan arkadaşlarımız var mı? Var. Dört dörtlük yapanlar da var.
İlla ki.
Ama işini böyle vatandaşın iyi niyetini suistimal eden bir sürü fidancımız da var. Onlar da sonra ne oluyor? Böyle arkalarından dua alıyor bol bol. Buna ıskarpelalı aşı yapalım. Birazdan da bir tanesine tek çizik aşı yapalım. Bunu niye temizliyoruz? Kalemimiz düzgün otursun diye. Böyle sımsıkı oturacak.
Sıkı olması lazım değil mi?
Kalemlerimizin sık olması lazım ki oynamayacak. Eğer sıkı olmazsa, gevşek olursa aşımız tutmaz.
Anladım.
Bunu milimetrik ölçmek lazım. Böyle kabuğumuzu rahat bir şekilde, bir de ağaçların aşıya gelip gelmediği kabuktan belli böyle.
Hı.
Kabuğu rahat verecek.
Yani şu an tam aşı zamanı.
Tam aşı zamanı bunlar bunların.
Nasıl güzel mi ağaçlar?
Ağaçlarınızın gelişimi güzel, kabuk güzel. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak.
Çok uğraşıyoruz ya, emek veriyoruz yani.
İşte bunlar sizin mesela sizin şimdi bu ağaçlarınız aşılı olsaydı en az otuz kilo meyve alırdınız. Bu yaşta kuru kabuklu.
Hayırlısı.
Bundan sonra şimdi kesilen aşılar ağacın durumuna göre dört sene beş senede eski haline geçiyor. Daha da erken meyve yatıyor. İkinci sene meyve yatıyor.
Böyle kalemler oturacak.
Bundan sonra büyüyor. Büyüdükten sonra tekrar.
Bunlar şimdi yazın yaz budaması olacak. Aşıların.
Tamam.
Daha sonra sonbaharda kışa hazırlık tepe vurumu olacak. İlkbaharda tekrardan budaması olacak. Ondan sonra üç dört tane böyle budamayla güzel bir ağaç formunu alacak.
Tam bir ağaç formuna geliyor değil mi bu ağaç?
Tabi. Tam bir ağaç formunu alacak abi. Şimdi bu streçlerimizi de sürgünlerimiz yetmiş seksen santim olunca, şimdi bazı ağaçlar erken uyanır, bazıları geç uyanır. Bu gözle alakalı bir şey.
Hı.
yetmiş seksen santim olunca poşetle beraber bıçağı bir dokunuyoruz.
Onları alıyoruz.
Onları alıyoruz. Gelir misin buna?
Bu ağaçları yere çakmaya gerek var mı koyacağımız beşe?
Gerek yok abi.
Direkt dibine bağlıyoruz.
Direkt gövdesine bağlayıvereceğiz. Bir tane.
Buna hep toprak dolduruyorsunuz ya. Bu patlamayı gözlerinden mi yapıyor toprağın içinde?
Tabi. Bunu, bundan sonra şimdi buraya toprak dolduruyoruz ya. Kesinlikle bu toprağı sakın sulamayacaksınız.
Hı.
Şimdi bazıları toprağı sulayın der, sulamayacağız abi.
Yağmur yağarsa
Yağmur yağsın.
evet.
Yağmurun zararı yok.
Ama sulamayacağız.
Heh, şimdi bir, bir bahçeyi nasıl yağmur yağınca pamuk gibi toprak tavlanıyor.
Evet.
Ama sulayınca ne oluyor? Beton gibi oluyor çapa yapmayınca.
Anladım.
Bunun ayrıcalığı burada. Bunu sulamıyoruz.
Hiç bu taraflarda yaptın mı başka?
Evrende mi? E, evrende yaptım.
Evrende, Koçlar'da.
Koçhisar'a gideceğim buradan. Koçhisar'a gideceğim. Evrende yaptım buradan. Uzunali Uşağı köyünde yaptım onlar. Daha büyük ağaçlardı. Kırşehir'de altı yüz elli ağaç bahçe var. Buradan sonra
Kırşehir şu karşısı biliyorsun şimdi.
evet. Ondan sonra nasip olursa Tokat. Yılda yirmi bin ağaç abi.
Maşallah.
En az.
Bu işte uzmansınız.
Çok şükür. Hepsi bu kadar.
Ama referans çok iyi. Referans, sizin referansınız bize çok iyi.
Abi zaten
Lan şuraya adam taktı yirmi. Bak hemen iki tane çıkmış kanka. Bunu yirmi çekeceğim. İki gözle bir gözle. İçine. Bir kökten iki tane nasıl büyümüş değil mi?
Güzel seçecekler. Dur şapam ne güzel bir şey böyle.
Ben seni tanımam.
Çok çok çek çok çektin mi?
Çektim.
Ağustos'un sıcağında ceviz bakımı yap. Ceviz bahçesi bakımı mı ya da ne?